Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir oyundayız. Bacon peşimizde. Kaçacağız ondan arkadaşlar, kaçacağız. Gelin hep beraber izleyelim. Oyunumuz başladı. Buraları kilitlemişler arkadaşlar. Ve Bacon'ı gördük arkadaşlar. <laughs> Burada. Nereye kaçacağız şimdi? Bir şeyler bulup. Oo, kaç tane bacon var burada? Arkadaşlar iki tane var. Bir tane değil, iki tane. Direkt benim peşimde arkadaşlar. Sıkışırsam çok kötü olacak. Çabuk eğil adamım. Geliyor peşinden. Oyun aslında bitmek üzere arkadaşlar. Umarım ölmem diyorum. Aa! Öldürdü bizi Bacon. Ve arkadaşlar asıl şimdi oyunumuz başlıyor. Bakalım kim Bacon olacak arkadaşlar. Hemen ev haritamızı seçelim. Evet, çoğunluk Capture bir. Bu oyunu ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Pek fazla bilgim yok. Evet, player diyoruz. Botu mu seçseydik acaba? Bot seçelim arkadaşlar. Bot dedik ama maalesef içimizden biri Bacon olacak şimdi. Bir araçla geliyoruz. Bacon bir araçtan indi arkadaşlar. Bildiğimiz bir katile benziyor. Evet arkadaşlar, yanılmadık, bir katil. Ne oldu? Daha oyunun başındayım. Bacon olduk, Bacon. Olamaz. Yani bir katil olduk. Birazdan <laughs> harekete geçeceğiz ve başlasın diyoruz. Arkadaşlar bayağı da çirkin bir şey olmuşum. Bulduğumuzu ne yapacağız? Keseceğiz mi? Herhalde. Kimseyi kaçırmayacağız yine. Ama fazla koşamıyoruz. Arkadaşlar bak, keseceğim, doğrayacağım. Kaçın. Evet, kaçıyorlar arkadaşlar. Hmm, o delikten içeri girdiler. Buradan aşağı atlarsam ben ölmem herhalde. Çünkü ben bir bacon'ım. O bir şeyler oluyor. Kavga mı ediyorsunuz? Bir ses duyduk ama. Evet, gördüm bir kişiyi. Hemen temizlemem lazım. Kaçamazsın.
Kaçamıyor maalesef arkadaş. Oo, gittin. Olamaz. Götürdük arkadaşlar. Dehşet bir ses vardı. Bacon seviniyor. Sadist Bacon. Evet, karşımızda biri daha var. Hemen onu da yakalayalım. Hop, nereye gidiyorsun hey? Kapıyı açmaya çalışıyor. Çabuk temizle şunu. Ha, sıkıştırdım. Evet. Onu da temizledim arkadaşlar. Bayağı korkunç birisi oldum bugün. Evet, gördüm birini daha. Çabuk koş koş. Temizleyelim hemen şunu. Kaçmaya çalışıyorlar. Nereye kaçacaksınız? Sıkıştırdım sıkıştırdım. Hadi çabuk çabuk. Vay. <laughs> Adamım çıldırdı arkadaşlar. Birazdan temizliği yapacağız ama bayağı hızlı kaçıyor bu arkadaş. Onu arka taraftan sıkıştırayım ben. Arkadaşlar bayağı hızlı kaçıyorlar gördüğümüz kadarıyla. Hadi çabuk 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 temizle şunu çabuk. Maalesef yetişemiyorum. Kapıyı kapattı, şuna bak. Hop, uçuyor bizim adam. <laughs> Yakalarsam. Nereye kadar kaçacak bakalım. Aşağı atlayamaz. Aa, bu delikten kaçmaya, kaçabilir. Aynen öyle yaptı. Gel bakalım, kaçamayacaksın. Gel gel. Beni uğraştırma. Hızlı mod yok arkadaşlar. Koşamıyoruz. Neden koşamıyorum bilmiyorum. Koşabilsem yakalayacağım. Kaçmaya çalışıyor. Hadi işte bu. Ve temizledim onu da. Yani çok kötü bir katil oldum arkadaşlar. Aa, bu yüksekten atladı. <laughs> Beni uğraştırmadı. Kolay oldu. Sanıyorum fazla kimse kalmadı. Gel bakayım sen de gel. Bak adamım çıldırıyor. Hop, uçmaya başladı adamım. Uç uç. Yakala şunu. Aa, o da buradan kaçacak. Hadi çabuk bitir işini. Kaçamıyor. Kaldı orada. Bitiremiyoruz arkadaşlar. Bıçağımız yetmiyor galiba oraya. Bıçak yetmiyor, evet. Bıçak kısa kaldı bacon. Kapan. Bana kapan mı kuruyorlar diyeceğim ama bu kapanı acaba ben mi kuruyorum? Oyun hakkında fazla bilgi olmayınca şimdilik test amaçlı oynuyoruz arkadaşlar. İleride bu oyunu da mükemmel bir şekilde çözeriz. Neredesiniz? Nerede? Evet, işte bu.
Kapanı onlar kuruyormuş meğerse arkadaşlar. Bayağı kişiyi temizledik. Ve arkadaşlar yeni bir oyuna girelim. Bakalım yeni oyunda ne oluyoruz? Tüm arkadaşlar Capture ikiyi seçtiler. Evet, botu seçiyorum ben. Bot olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Ve başladı oyun. Evet arkadaşlar, hemen kaçmaya başlayalım. Bacon gelmek üzere. Aslında oyunu hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Sadece kaçabilirsek kaçacağız. Burası müthiş bir kütüphane olsa gerek. Okul da olabilir. Ve Bacon çıkmak üzere. Tamam arkadaşlar, çıktı. Peşimizde şu anda bir bot var. Oo, bir anahtar buldum. Hemen bunu kapayım ben. Yeşil kilitli yeri bulmamız lazım. Aslında oyun arkadaşlar Piggy oyununa da çok çok benziyor. Aynen, burada da anahtarlar falan filanlar bularak kaçmaya çalışacağız. Aa, bu anahtar olmaz buraya. Yeşil kapıyı bulmam lazım. Oo, ne oluyor? Aa, kaç kaç. Yakaladı, yakalayacak beni arkadaşlar, peşimde. Bot olarak da bayağı hızlı. Aşağı atlarsak ölüyoruz aynen. Aşağı atlamayın arkadaşlar. Mavi anahtarı bulmamız lazım. Aa, geldi geliyor. Sıkıştım. Kaçmam lazım. Ne yapacağız biz böyle? Oo. Neden buna Granny sesi vermişler onu da bilmiyorum. Buradan atlarsak öleceğiz arkadaşlar. Aa, merdivenmiş, göremedim. Bir anda boşluk zannettim. Karanlık ortam. Evet, bir, bir bölüme girdik. Bakalım. Aa, burada kırmızı anahtar lazım. Yeşil anahtarı nerede bu? Aldım bu anahtarı elime ama hiçbir işe yaramadı. Ve diğer malzemeleri hiçbir yerde bulamadım gibi. Evet. Levye. Evet arkadaşlar, bir levye bulmamız lazım. Bu nedir? Yeşil. Burayla ilgili bir şey olabilir mi? Tablo var ama hiçbir işe yaramıyor. Yok, değil. Aha geliyor. Aa, geldi geldi. Kaçın arkadaşlar. İyi ki yavaş yürüyor. Yani hızlı olsa kaçmamız mümkün değil. Olamaz. Tekrar yukarı mı çıkacağız? Yukarıda da hiçbir şey yok ki. Arkadaşlar da ben benim peşimde koşuyor sadece ama. Bilgisayarda bir şeyler var. Anlamaya çalışıyorum. Hayır.
Aa. Arkadaşlar burada bir anahtar gördüm. Onu alsak mı acaba? Aha gittim. Olamaz. Gittik arkadaşlar. Maalesef. Ve diğer arkadaşlar ne yapıyor bir görelim. Kaç arkadaşım kaç. Bu arkadaş da gitmek üzere. Bence kaçamayacak gibi. Sıkıştın arkadaşım. Sıkıştın ve gittin. Tamam. Aa, bir arkadaşımız daha varmış. Bakalım bu arkadaş ne yapacak? Azra arkadaş koşturuyor. Seni bulacaktır bence. Kaçsan iyi olur. Oo, Yusuf arkadaş da kaçmaya çalışıyor. İki kişi kalmış arkadaşlar. Ama pek bir şey yapacaklarını sanmıyorum. Oo, yakalandın sen de. Azra arkadaş da sıkıştırdı. Bakalım ne yapacak? Ve o da gitti arkadaşlar. Roblox'ta harika bir oyunumuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.